Ve geldik ikinci yazılımıza. Yine aynı şekilde aynı performansla ikinci yazılı sorularını da çözelim. Unutmayalım, buradaki sorular sadece bizi yazılıya hazırlamayacak. Aynı zamanda ileriye dönük matematiğimizin daha iyi olmasını sağlayacak. Şimdi soru 1 ile başlıyoruz. Soru 1. Olduğuna göre üçgen üssü kare üslü ifadesinin değeri kaçtır diye sorulmuş. Burada 3 tane 5 var. Demek ki 5 üzeri 3 diyoruz. Çarpı kaç tane 2 var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane 2 olduğu için de 2 üzeri 5 diyoruz. Eşittir denilmiş. 2 üzeri kare çarpı 5 üzeri üçgen. Eşitlik olduğu için tabanları aynı olanların üstleri de aynı olması gerekiyor. Demek ki kare buradan 5 olur. Üçgen ise tabanlar aynı olduğundan dolayı 3 olur. Bize sorulan üçgen üssü kare. Üçgen gördüğümüz yere 3, kare gördüğümüz yere 5 yazarsak bize sorulan 3 üzeri 5'tir diyebiliriz. 3 üzeri 5 ise 3 sayısının yan yana 5 defa çarpımıdır. 9, 27, 81, 243 olur. Bizim cevabımız da Bursa olur. Soru 2 ile devam ediyoruz. 12 eksi 12 bölü 4 artı 2 üzeri 4 bölü 4 çarpı 3. Önce parantez içine bakalım. Parantez içinde de önce bölme yapılır. 12 eksi 3 artı 2 üzeri 4. Öncelik üslü sayının 2 üzeri 4 ise 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2'den 16 olur. 16 bölü 4 çarpı 3. 12'den 3 çıkarsa 9 artı 16 sayısını 4'e böldüm 4. 3 ile çarptım 12. 9 artı 12 ise 21 olur ve doğru cevabımız Ceyhan olur. Soru 3 ile devam ediyoruz. Ön yüzeyi mavi, arka yüzeyi kırmızı olan birinci şekildeki karton kesikli çizgi boyunca katlanarak ikinci şekil elde ediliyor. Buna göre ikinci şekildeki mavi boyalı bölgenin alanını ifade eden seçenek aşağıdakilerden hangisidir? Ben bu kesikli çizgilerden itibaren katlarsam maviden 4 santimlik yer daha kaplamış olur. Toplamda 8 santimetrelik yer kırmızı olur. Yani bu kırmızıdaki uzunluk 8 olacak. Tamamı kaçtı? Tamamı en başta 10'du. Bize sorulan nedir? Bize sorulan mavi alan. Mavi alanda benim bu kenarı yeşil ile Tırtıkladığım kenarı bulmam gerekiyor. Bulduğum zaman da 5 ile çarptığım zaman alanı bulmuş olurum. Yani 5 çarpı derim. 10'dan 8 çıktığı zaman sonuç elde edilmiş olur. Bu sonuçta B seçeneğinde var ve doğru cevabımız Bursa diyoruz. Soru 4. Saatteki hızı 150 km olan bir araç A şehrinden B şehrine 6 saatte varıyor. Saatteki hızı 150 km ne demek? Bu araç 1 saatte 150 kilometre alıyor demek. A'dan B'ye kaç saatte gelmiş? 6 saatte gelmiş. 1 saatte 150 kilometre yol alırsa 6 saatte çarptığımız zaman 900 kilometre yol almış olur. Bu ne demek? AB yolunun uzunluğu 900 kilometre demektir. Bu sefer araç B şehrinden A şehrine gelecek. B şehrinden A şehrine yine 900 kilometre gelecek ama 5 saatte gelmesi gerekiyormuş. Bu yüzden 1 saatte kaç kilometre yol gittiğini bulmak için 5'e böleriz. Bu araç dönüşte 180 kilometre hızla dönüyormuş. Yani 1 saatte 180 kilometre yol alıyormuş. Önce 150 kilometre yol alıyordu giderken. Gelirken ise 1 saatte 180 kilometre yol almış. Hızını ne kadar artırmış? Hızını 180 eksi 150 dersek 30 kilometre artırmış olur. Yani 1 saatte hızı 30 kilometre artmış diyoruz ve doğru cevabımız Ceyhan oluyor. Soru 5 ile devam ediyoruz. Yukarıda verilen 3x3'lük tablodaki boyalı olmayan karelere 1'den 7'ye kadar 7 dahil sayılar yazılacaktır. Aynı satır ve sütundaki sayıların çarpımı satır ve sütun sonlarında yazılmıştır. Buna göre A artı B kaçtır? 1'den 7 dahil 7'ye kadar sayılar yazılacak. Bu yüzden 7'den büyük sayılar yazmayacağız. Önce 30'a bakalım. 5 çarpı 6 30'dur ama buraya 6 gelemez, 5 gelir. 5 ise burası 6'dır. 10 olması için burasının 2 olması gerekir. Buraya 7 gelir ise 6 kere 7 42, buraya 1 gelir. 2 çarpı 7 14. 3 ile çarparsak 42 yapar. Hangi sayıları kullandık? 1, 2, 3'ü kullandık. Demek ki bu boş kalan yere de 4 gelmesi gerekiyormuş. 4 gelirse 4 çarpı 3 12'dir. 4 çarpı 1 ise 4'tür. A'nın değerini 4 olarak bulmuş olduk. Bize sorulan A artı B, A yerine 4, B yerine 12 yazarsak ve toplarsak bizim cevabımız 16 Bursa olur. Soru 6. Karşı karşıya bulunan iki okuldan birinin zili 30 dakikada bir, diğerinin zili 40 dakikada bir çalmaktadır. A okulu olsun, her 30 dakikada çalıyor. 30'da çaldı, 60'da çaldı, 90'da çaldı, 120, 150'de çaldı diye devam ediyor. B okulun zili ise 40'ta çaldı, 80'de çaldı. Bir de 120'de çaldı. Demek ki bu iki okulun zili aynı anda tekrar 120 dakika sonra çalacaklar. Birinci çalmaları saat 9'da olmuştu. İkinci çalmaları ise 120 dakika sonra olacak. 120 dakika nedir? 120 dakika 2 saattir. Saat 9'a 2 saat eklersek kaç olur? 9, 10, 11 yani Ceyhan olur. Soru 8. Bir dikdörtgenin alanı kısa kenar ile uzun kenarın çarpımından bulunur. Yukarıda kenarları santimetre cinsinden doğal sayı ve alanı 48 santimetre kare olan bir dikdörtgen verilmiştir. Bu verilen bilgilere göre bu dikdörtgenin çevresi aşağıdakilerden hangisi olamaz diye sorulmuş. Bilgi olarak verilmiş bu dikdörtgenin alanı nasıl bulunurmuş? Kısa kenar ile uzun kenarın çarpımından bulunurmuş. Biz de ne yapalım? 48 sayısının ikili çarpanlarını bulalım. 1 çarpı 48 48, 2 çarpı 24, 3 çarpı 16, 4 çarpı 12, 5 olmaz, 6 çarpı 8 ve sayılar birbirine yaklaştığı zaman biter diyoruz. Dikdörtgenin çevresi ise kısa kenar ile uzun kenarı topluyoruz. Sonra da 2 ile çarpıyoruz. 1 artı 48 49, 2 ile çarptığım zaman çevre 98 olabilir. 2 artı 24 26, 2 ile çarptığımız zaman 52 olabilir. 3 artı 16 19, 2 ile çarptığımız zaman 38 olabilir. Yani A seçeneği olabilir. 4 artı 12 16, 2 ile çarptığımız zaman 32 olur. Çevre 32 de olabilir. 6 artı 8 14, 2 ile çarptığımız zaman 28 yapar. 28 de olabilir ama 24 Denizli olamaz diyoruz. Soru 9. Yukarıda verilen eşitliğin sağlanması için kare, üçgen ve yıldızın toplamı kaç olmalıdır diye bize sorulmuş. Nasıl yapıyorum? 540 sayısının asal çarpanlarını buluyorum. 2'ye böl 270, 2'ye böl 135, 2'ye bölünmez 3'e geçtim 45, 3'e bölünür 15, 3'e bölünür 5, 5'e bölünür 1. Bu ne demek? Yani bu 540 sayısı 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 5'e eşitmiş. Ben bunu üslü ifadeye çevirirsem 2 sayısından 2 tane var, 3 sayısından 3 tane var ve 5 sayısından 1 tane var derim. Demek ki kare buradan kaç olacak? 2. Üçgen kaç olacak? 3. Yıldız kaç olacak? 1. Bize bunların toplamı sorulmuş. 2 artı 3 artı 1'den doğru Cevabımız bizim 6 Adana olarak çıkar. Soru 10. Yukarıdaki verilere göre A kesişim B kaçtır? A kümesinde ne denilmiş? 1'den 50'ye kadar olan 3'ün katları. B seçeneği ne demiş? 1'den 50'ye kadar olan 2'nin katları. Bunların ortak olduğu yer neresi? Hem 3'ün hem de 2'nin katları. Hem 3'ün hem de 2'nin katı, yani ortakları, aynı zamanda kesişimleri 6, 12, 18, 24 bu şekilde sayabilirim. Çünkü sayımız çok uzun değil. Ama ben bunu daha kısa olarak yapmak istersem 50 sayısının içerisinde kaç tane 6 var derim ve 8 kere 6 48'dir. Kalan önemli değil. Demek ki 50 sayısının içerisinde 8 tane 6'nın katı vardır derim ve doğru cevabımız da Ceyhan olur. Soru 11. Aşağıda 3 farklı ilde aynı gün içinde ölçülen en düşük ve en yüksek hava sıcaklık değerleri verilmiştir. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A seçeneğine bakalım. Ankara'da ölçülen en yüksek sıcaklık, Ankara'daki en yüksek sıcaklık kaç derece? Artı 4 derece. Kars'ta ölçülen en düşük sıcaklıktan, Kars'ta ölçülen en düşük sıcaklık eksi 35. 39 derece fazladır denilmiş. Evet doğru. Sayı doğrusu yaparsak 0 kritik sayımız, artı 4 burada, eksi 35 burada. Aradaki fark 39. Yani Ankara Kars'tan 39 santigrat derece fazladır. A doğru. B'ye bakalım. Ankara'daki gün içindeki sıcaklık farkı 14 santigrat derecedir. Yine sayı doğrusu 0 kritik sayımız eksi 10, bir de Ankara'daki en yüksek sıcaklık artı 4. Aradaki fark kaç? 14. B seçeneği de doğru. Gelelim C'ye. İstanbul'da ölçülen en düşük sıcaklık. İstanbul'daki en düşük sıcaklık artı 3. Hemen 0 kritik sayımı yazdım. İstanbul'daki en düşük sıcaklık da artı 3. Devam edelim. Ankara'da ölçülen en düşük sıcaklık. Ankara'daki en düşük sıcaklık kaçtı? Eksi 10'du. Aradaki fark kaç? 13. En düşük sıcaklıktan 13 santigrat derece azdır demiş. Hayır, tam tersi olacak. Neden? Burası İstanbul'du. Burası Ankara. Şu şekilde denilmesi gerekiyordu. İstanbul'da ölçülen en düşük sıcaklık yani Artı 3 Ankara'da ölçülen en düşük sıcaklıktan eksi 10'dan 13 santigrat derece fazladır demesi gerekiyordu. Burada kelime oyunu yapılmış. Bu yüzden yanlış olan seçenek C seçeneği olacak. D'ye de bakalım. İstanbul'daki gün içindeki sıcaklık farkı 7 santigrat derecedir. Evet, 3'ten 10'a gelinmiş. Artı 3'ten 10'a çıkıldığı zaman 7 santigrat derece çıkar ve D de doğru olur ve bizim doğru cevabımız da Ceyhan oldu. Soru 12. Yukarıdaki sayı doğrusunda B noktasının A noktasına uzaklığı, bakalım 1'den eksi 12'ye olan uzaklık kaçtır? 13'tür. B noktasının C noktasına olan uzaklığından 2 birim fazladır. Demek ki B'nin C'ye olan uzaklığı kaç olacak? 11 olacak. Ben 1'e 11 eklersem C'nin değeri de 12 tam sayısına denk gelir ve doğru cevabımız da Denizli olur. Soru 13. Yukarıda verilen sayılar aşağıda verilen sayı doğrusu üzerine yerleştiriliyor. Şimdi bakalım. Mutlak değerli ifademiz var. Eksi 5 mutlak değer dışına 5 olarak çıkar. Eksi 1 de 1 olarak çıkar. Mutlak değer dışarı çıkarırken her zaman artı olarak çıkarırdı. Bunu unutmayalım. Buradaki en küçük sayımız eksi 13. Bu yüzden A eksi 13. Eksi 13 ile işimiz bitti. Eksi 13'ten sonraki en küçük sayımız kaçtır? 1'dir. Artı 1. Bu 1 de gitti. Ondan sonraki sayımız C'miz 3, D'miz 4, E ise burada 5'tir. Bize C sorulmuştu ve C'nin değeri de 3 Ceyhan deriz. Geldik 14. soruya. Bu tür sorulara alışalım çünkü karşımıza çok çıkacak. 2 bölü 3. Kesirlerde kıyaslama yapılırken ya paydanın ya da payın birbirine eşit olması gerekiyor. Burada biz paydaları eşitleyebiliriz ve hepsi 15'te eşitlenir. 15 1 ile çarparım, 3 ile 5 ile çarparım. Aynı zamanda genişletmiş oluyoruz. Hem payını hem de paydasını çarpıyoruz. 3 bölü 15. A bölü 15. Çünkü 1 ile A'yı çarparsak yine A yapar. Küçüktür. 10 bölü 15. A buradan hangi değerleri alır? A buradan 4'ü alır, 5'i alır, 6, 7, 8 ve 9'u alır. Bize bunların toplamı sorulmuş. Toplayalım. 9, 17, 24, 30, 35, 39 ve doğru cevabımız Bursa çıktı. Soru 15. Buna göre demiş A artı B toplamı kaçtır diye sormuş. Ben A'yı ayrı toplama, B'yi ayrı çıkarma yerine A artı B olduğundan dolayı A gördüğüm yere 1 bölü 2 artı 1 bölü 3 artı B gördüğüm yere ise 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3'ü yazıyorum. Yazdıktan sonra bu artı 1 bölü 3 ile eksi 1 bölü 3 birbirini götürür.
1 bölü 2, 1 bölü 2. Yani yarım ile yarım topladığımız zaman bir tam yapar ve doğru cevabımız da Adana olur. Soru 16. İşleminin sonucu kaçtır? Burada 4 sayısı bölünmüş kime? 1 bölü 3'e bölü diyelim. İkinci parantezde ise 3 bölü 2 bölünmüş kime? 6'ya. 6'nın altında ise görünmeyen ne var? 1 var diyoruz. Bölme işlemi nasıl yapılırdı? Birincisi aynen yazılır. İkincisi ters çevrilip çarpılır. Bölü. Birincisi yani üstteki aynen yazılır. İkincisi alttaki ters çevrilip çarpılır. 4 ile 3 çarptım 12. 12 bölü 1 12'dir. Bölü. Burada ise 3'leri sadeleştirelim. 3'e bölünür 1. 3'e bölünür 2. 1 kere 1 1. 2 çarpı 2 ise 4'tür. Yine bölme işlemi yapıyoruz. Kural neydi? Birincisi aynen yazılır. İkincisi 1 bölü 4 ters çevrilip çarpılır. 4 bölü 1 olur. Paydadaki 1'i yazmaya gerek yok. 12 ile de 4 çarpıldığı zaman sonucumuz 48 Bursa olarak çıkmış olur. Soru 17 ile devam ediyoruz. Yine her zaman gibi önce sorumuzu yazalım. Çünkü soru yazarken bir taraftan da soruyu tanımış oluyoruz. Yine işlem önceliği var. Önce çarpmalar yapılır. Yalnız çarpmaları yapmadan önce sayıları parçalayalım. Neden parçalayalım? Çünkü sadeleştirme daha kolay oluyor. Yani sayıları birbirine benzetmeye çalışıyorum. 12 nedir? 12 4 çarpı 3'tür. 5. 10 nedir? 5 çarpı 2'dir. Bölü 3 artı 5 bölü 8 yerine ise 4 çarpı 2 yazdım. Çarpı 12 yerine ise 4 çarpı 3 yazdım. Bölü 5. Yine önce çarpmalardı. Sadeleştirmeleri yapalım. Alttaki sayı ile üstteki sayı sadeleşir. Alttaki 5 ile üstteki 5 sadeleşir. 4 2'yi çarptım. 8 artı üstteki 4 ile alttaki 4 sadeleşir. Alttaki 5 ile üstteki 5 sadeleşir. Üst tarafta 3, alt tarafta 2 kaldı. Kısa yoldan toplama yapalım. 8 çarpı 2 16. 16 artı 3 19 yapar. 19 bölü 2. 19'un yarısı ya da 19 ekmeğin yarısı kaç çıkar? 9,5 ekmek çıkar ve doğru cevabımız da Denizli oldu. 1 kere 2 2. 1 daha 3 bölü 2. 1 kere 3 3. Soru 18 ile devam ediyoruz. 1 çarpı 2 2 artı 1 3. 3 bölü 2 çarpı 1 kere 3 3. 1 daha 4 bölü 3. 1 kere 4 4 artı 1 daha 5 bölü 4 nokta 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 diye devam ediyor. 1 çarpı 39 39 artı 1 daha 40 bölü 39. Burada 3 ile 3 sadeleşir, 4'ler sadeleşir, 5'ler sadeleşir. Bu şekilde devam eder. 39 da gider. Üst tarafta 40, alt tarafta 2 kaldı. 40 bölü 2 ise 20 olarak çıkar. Bizim cevabımız da Adana olur. 19. Elif aldığı kitabın 4 bölü 5'inin 10 bölü 12'sini okumuştur. Eğer sorularda inin, ısı, unun, üsü, ısı gibi eklentiler varsa çarpıyoruz. Yani 4 bölü 5 ile çarpı diyorum 10 bölü 12. 4 bölü 5 diyelim. 10 yerine 5 çarpı 2 diyelim. 12 yerine ise 4 çarpı 3 diyelim. Çünkü bu şekilde sadeleştirme daha kolay oluyordu. 4'ler gider. Alttaki ile üstteki 5'ler gider. 2 bölü 3 kalır. Elif ne yapmış? Kitabın 3'te 2'sini okumuş. Hemen 3 parçalık bir kesir yapalım. 3'te 2'sini okumuştu. Bu yüzden 2 parçayı ben taradım. Okumadığı sayfa 48. Boş olan yer ise kaçmış? 48. Demek ki bir parça 48. 3 parça ne yapar? 48 çarpı 3'ten 144 yapar. Bizim cevabımız da Ceyhan olur. Soru 20 ve son sorumuz. Toprak her gün 15.30, 17.20 ve 20.00, 21.05 saatleri arasında kitap okuyor. Buna göre Toprak bir haftada kaç saat kitap okumaktadır diye bize sorulmuş. Toprak ilk bölümde saat 15.30'dan 17.20'ye kadar kitap okuyor. Peki Toprak bu arada kaç saat kaç dakika kitap okumuş onu bulalım. Onu bulmak için ise 17.20'den 15.30'u çıkarmam gerek. Ama baktığım zaman 20 dakikadan 30 dakika çıkmaz. Ne yapıyorum? Bu 17 saatin 1 saatini alıyorum. Dakikaya eklemek istiyorum. Ben buradan 1 saat aldığım zaman dakikaya eklendiği zaman 60 dakika olarak eklenir. 17'den 1 saat aldım. 16 saat oldu. 20 dakikaya 60 dakika eklediğim zaman ise 80 dakika oldu. 15.30 yaptık. Şimdi rahat bir şekilde çıkarma işlemi yapabilirim. 80 dakikadan 30 dakika çıkarsa 50 dakika. 16 saatten 15 saat çıkarsa 1 saat olur. Toprak ilk bölümde 1 saat 50 dakika kitap okumuş. Diğer bölüme Gelirsek eğer 20'den kaça gelmiş? 21.05'e gelmiş. 21.05'ten büyük olandan küçük olan saati çıkartıyorum. Burada kolay bir şekilde çıkarma işlemi yapabiliriz. Neden? Üsttekiler alttakilerden büyük. 5'ten 0 çıkarsa 5 kalır. Yani 0,5 dakika kaldı. 21'den 20 çıkarsa 1 saat. Toprak ikinci bölümde 1 saat 5 dakika kitap okumuş. Peki gün içinde toplam ne kadar kitap okumuş? 1 saat 50 dakika ve 1 saat 5 dakika. Topladığımız zaman 55 dakika olur ve 2 saat olur. Yani Toprak bir günde 2 saat 55 dakika kitap okuyormuş. Ne yapmam lazım? Benim 7 ile çarpmam lazım. Ben 2 saat 55 dakikayı şu şekilde yazabilir miyim? 3 saat desem, 3 saatten de çıkarsam 5 dakikayı. Çünkü 3 saatten 5 dakika çıkarsa eğer 2 saat 55 dakika kalıyor. 7'yi dağıtıyorum. 7 çarpı 3 21. 21 saat. Eksi diyorum. 7 ile 5'i çarptığım zaman ise 35 dakika çıkıyor. Ben 21 saatten 35 dakika çıkardığım zaman 20 saat 25 dakika kalır ve bizim cevabımız da Ceyhan olur. Evet, bu ikinci yazılıyı da bitirmiş olduk. Peki bu yazılar bitti mi? Hayır, tabii ki bitmedi. Çünkü daha üçüncü, dördüncü ve beşinci yazılarımız var. Bu yazıların tamam bittiği zaman bu zamana kadar işlediğimiz tüm konuların hepsini muhteşem bir şekilde pekiştirmiş olacağız. Hem de yazılıya tam olarak hazırlanmış olacağız. Bu yüzden diğer yazılıda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.